Arkadaşlarım, sinek kanadı dediğimiz dağ modelimizi yaparken ben bunun arasında sizin zürafalarınız sıklığına göre değişebilir. Sinek kanadı bir kirpik yaptık. Üzerine batıp tekrar aynı zürafanın içerisine geri dönüyoruz. Sizin yapmış olduğunuz zürafanın sıklığına göre bu aradaki zürafalar ve kullanmış olduğunuz zürafa sayıları değişebilir. Başında sonunda ayarlayıp ve ortasını işaretleyerek yaptığınızda dağ modelleri eşit bir şekilde gelecektir. Burada bir kirpik yaptık. Arasında 3 zürafa yapmıştım. Dördüncüye batıp geri dönerek bir kirpik yapıp tepesine battım. Aşağı indim, yanına bir yaprak daha aynısından yaparak tekrar tepesine batıp iki yaprak bu tarafa geldikten sonra tepeye batıp iki yaprak yaptık. Burada tekrar yaprağımıza geri dönüyoruz. Dibine batıyoruz. Yanına bir kirpik. Tekrar tepesine batıp aynı zürafamızın içerisine geri dönüyoruz arkadaşlar. Aralarda eğer zürafalarınız büyükse daha az bırakabilirsiniz. 1, 2, 3 zürafa yaptım. Üçüncü zürafama geri dönüyorum. Eğer düğümlerimizi sıkı çekersek iğne oyalarımız çok muntazam olacaktır. Hiçbir şekilde de bozulmayacaktır. Geri döndük ve içerisine kirpik yapıyoruz. Bakın yeni öğrenen arkadaşlarım, isterseniz bu şekilde iğneyle veya elinizden tuttuktan sonra düğümlerinizi iyice sabitleyin. Boyunu ayarladıktan sonra yine tepesine batıyoruz. En son yapmış olduğumuz yaprağımızın içine batıp bir kirpik yaptık. Tekrar tepesine batıyoruz. Burada artırırken bakın arkadaşlar tek yapıyoruz yaprakları. En son yapmış olduğumuz bu taraftan gelmiş olan tepedeki yaprağımızın ikincisine batıp arada bu ipimizin boyunu iyi ayarlayalım. Çok fazla da bırakmayalım. Araya yapacak kadar yaprak miktarı kadar buradaki çalışacağımız yeri bırakalım. Burada tekrar bir kirpik çalışıyorum.
Tepesine batıyorum. Aynı yere ipimi uzatarak iniyorum. Bunu istediğiniz büyüklükte çoğaltabilirsiniz veya daha küçük yapmak isterseniz bu dağ modelleri birçok iğne oyası modellerine çok yakışıyor arkadaşlar. Bunlar gibi birçok farklı modellerimiz kanallarımızda mevcut. İkinci yaprağımı yaptım. Bir alta iniyorum bakın. Aşağıya inerken tekli olarak çıkmış olduğumuz yapraklarımızın yanına koyarak devam ediyoruz. Bir kirpik yaptık. Tepesine batıyoruz. Yanına bir kirpik yapıyorum. Tepesine batıp aşağı inerken bakın aynı yapmış olduğumuz zürafanın içerisine yapıyoruz. Hemen yanındaki zürafaya batıp bundan sonra bir zürafa yapıyoruz. İkinci zürafamızı yapıyoruz. Ve üçüncü zürafamızı yapıp zürafamızın içerisine geri batıyoruz arkadaşlar. Bir kirpik yaptık. Tepesine batıyoruz. Artırmamız bu şekilde arkadaşlar. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz dağ modelini. Üçlü yaparak veya dörtlü yaparak istediğiniz miktarda yazma ve örtü kenarlarına da kullanabilirsiniz. Mevlüt örtülerinde, havlu kenarlarında çok yakışan bir model. Aralarına isterseniz çiçeklerden de koyabilirsiniz.
Ben arasında büyük çiçek çalışmadığım için yan yana yaptım dağları. Sizler eğer çiçek yapacaksanız tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın burada artırmamız bu şekilde. Aşağı inerken de ipimizi biraz bol bırakıyoruz. Düğümümüzü sabitleyip yanına bir kirpik tepesine batıp tekrar kirpiğimizi batıyor. Dönüyoruz tepesine ve aşağı iniyoruz. Teknik olarak bu şekilde arkadaşlar. Yapımı zor değil. Burada dikkat etmemiz gereken arasında uzatmış olduğumuz ipler ve ipimizin boyunu ayarladıktan sonra düğümlerimizi sıkıca çekmemiz. Bilhassa mevlüt örtülerinde ve havlularda daha büyük olarak kullanıyoruz. Diğer yazma kenarlarında bunların boylarını biraz daha küçük yaparak, sayılarını az yaparak o şekilde kullanıyoruz arkadaşlar. İpimiz az kaldı. Buradan bırakıyorum. Değişirken de ipimi bu tarafa alıp üzerine diğer ipi koyarak düğümü sabitleyip ipimizi o şekilde kesiyoruz arkadaşlarım. Modelimiz bu şekilde 1, 2, 3 ve 4'lü olarak ben yaprak çalışmasını yaptım. Burada 2, 4, 6. 6'ya tamamladıktan sonra modelimizi tamamlayacağız. Eğer bakın tekrar göstereyim buradan. Model dağ aralarını yaparken birinci yaprağımızı kaç tane istiyorsak bunu 5'li, 6'lı, 4'lü kaç büyüklükte istiyorsak yapraklarımızın, dağımızın modelini, birinci yaprağımızı, dağ modelimizi zürafamızın üzerine çalışıyoruz arkadaşlar. Bir sıra zürafamızı boş olarak gidelim ve üzerine birinci dağımızı yapalım. Daha sonra bakın bu aralarını eşitlemek bazen bizlere soruluyor. Daha önceki kanal yine paylaşmış olduğum videolar var bu yapılışları hakkında. İkinci dağımızı da havlumuzu ikiye katlıyoruz. Tekrar bu taraftan başlayarak bakın tam karşısından başladığınızda Aynı zürafaların üzerine yaptığınızda iki dağ karşılıklı eşit denk gelecektir. Sonra bunları isterseniz firkete veya iğneyle işaret de koyabilirsiniz. Bunların ikisini yaptıktan sonra burada ortasına bir iğne koyabilirsiniz arkadaşlar. Ortadaki dağımızı yapalım. Bunun veya farklı modellerini de aynı şekilde yapabilirsiniz. Daha sonra ortadaki yapmış olduğumuz dağımıza baştakini ve ortadakinden katladıktan sonra buraya ortasına gelecek şekilde dağımızı çalışıyoruz. Onun da karşısına diğerini yaptığımızda tam eşit denk gelecektir. Ben motif küçük bir içindeki çiçeklerden çalışacağım arkadaşlar. Bunlar çıtlı yapmış olduğumuz yine çiçeklerimiz. Daha önceden yapımı paylaşmıştım. Bakın eğer arasındaki bu dağları yapmak istemiyorsanız boş bırakarak bu şekilde 4 tane bıraktığınızda buraya da bıraktığımızda denk geliyor. Dağlarımızda 1, 2, 3, 4 ve 5 tane olduğunda yeterli geliyor. Ben burada sade çalıştım ve üzerine küçük yaprak ve çiçek yapmayı düşünüyorum. Sade de bırakabilirsiniz. İnşallah diğer tarafını yaparken de yine sizlere paylaşacağım arkadaşlar dağ modelimizin yapımını. Yapımı bu şekilde tamamlıyoruz. İnşallah sizler de bu modellerimizden beğenirsiniz ve yaparsınız arkadaşlarım. Bunlar gibi birçok farklı modellerimiz kanallarımıza yüklendi ve yüklenmeye devam ediyor. Siz de bizlere destek olarak beğeni, yorum ve abonelik eklerseniz ve tümünü açtığınızda zili bütün paylaştığımız yeni videolarımızdan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Kaneçe ve iğne oyası birleşimindeki güzel bir modelimiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dağımıza burada ben 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yapmıştım. Tekrar yanına bir tane daha yapacağım. Zürafalarımızı yan taraftaki zürafaya battıktan sonra 1, 2, 3 zürafa yapıyorum. Üçüncü zürafama geri dönüyorum.
Bir kirpik yaptık. Tepesine batıyorum. Önceki yapmış olduğumuz yaprağımızın üzerine ipimizi biraz uzatarak sabitliyoruz. Artırması yan taraftan tek yaprak çalışarak yukarı doğru çıkıyoruz. Ve aşağı inerken de yanına birer tane yaptığımızda yapraklarımızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Güzel bir dağ modeli. Bunların farklı modelleri de yine kanalımızdan bakabilirsiniz yapılışlarını. Açıklama bölümünde de paylaşacağım inşallah. Bunda ben suni ipek kullandım arkadaşlar. Aynı şekilde naylon, polyester iplerle de bu modellerimizi çalışabilirsiniz. Onlarla da güzel oluyor. Eğer yeni yapacaksak bunları da tavsiye ederim. Oyalı'nın özellikle suni ipekleri daha da kullanışlı oluyor bu tür modellerde veya iğne oyalarında. Diğer markalarda kullanabilirsiniz. Aşağı inerken aynı boşluğa yanına yapraklarımızı yaparak kirpik yapıyoruz. Tepesine batıp tekrar aşağı iniyoruz. Aşağı inerken birazcık bolluk bırakarak ayarlıyoruz arkadaşlar.
Arasındaki boş kalan zürafalarımızı tamamlayarak dağımızı bitiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken, başında ve sonunda dağımızı yaptıktan sonra ortaya da yine aynı şekilde işaret koyuyoruz. Ve onları da tekrar ikiye katlayarak ortasında daha çalışırsanız arkadaşlar tam eşit gelecektir. Zürafalarınızın boyutuna göre küçüklü büyüklü gelebilir. Aralarındaki kalan zürafalarımız. Arkadaşlar dağımızın yapımını tamamlamış olduk. İnşallah sizler de beğenirsiniz ve bu modellerimizden ve farklı modellerimizden yaparsınız arkadaşlar. İpimi de göstermiş olayım. Krem rengi 500 olan numarası. Oyalı'nın son ipeği arkadaşlar. Bunlardan veya normal masralardan da aynı şekilde polyester iplerle de yapabilirsiniz. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı mutlu kalınız inşallah.